Kapadokya kelimesinin anlamı bilmeyenler için hep merak konusu olmaktadır tabii ki. Bu konuda bahsetmek istiyorum. Genellikle peri bacası demek olduğu düşünülür ama aslında bu isim geçmişte bölgede kurulmuş Kapadokya Krallığı'ndan gelmektedir. Onun da eski ismi Katpatuka imiş. Bu da Pers dilinde güzel atlar ülkesi manasına gelirmiş. Sizlere Kapadokya'nın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Kapadokya'nın özellikleri nelerdir? Evet. Kapadokya doğa harikası olan peri bacaları ile tanınmaktadır. Doğal güzellikleri dışında binlerce yıl farklı toplumlara ev sahipliği yaptığı için peri bacalarının içlerine oyulmuş kayadan evler, yeraltı şehirleri, kiliseler, hastaneler.